Saburlar köyümüz ikindi ezanı da okunuyor. O sebebenin yapılması istenilen bölgeye doğru bakmaktayız. Tamamen tarım alanları ve tamamı tapulu alanlar. <laughs> Yavaş, yavaş, yavaş Bekle Çok ileri geldiniz Bak arka tarafa bakın Yavaş yavaş devam edin Yavaş Yeyvemizin güneydoğusu Saburlar ve Poydullar köyü o sebe istemiyoruz diyorlar. <laughs> Çocuklarıyla, tabiat babalarıyla, tabiat analarıyla ayaktalar.